Toplumsal travmalar geçtiğimiz günlerde de yaşandığı için özellikle işte çocuk cinayeti gibi ya da böyle toplu birtakım ölümler gibi şeylerde anne babalar ister istemez, eee, bir travma yaşıyorlar.
Evet.
Medyanın da tabii ki iletimiyle bir taraftan iyi bir taraftan kötü, hani, farkındalık açısından ve sonrasında çocuklarına aşırı korumacı bir içgüdüyle yaklaşıyor olabilirler. Onu tam nerede dizginlememiz gerekiyor?
Bir kere ilk önce o tarz anne babalar demek ki anksiyetesi yüksek, yani kaygı bozukluğu yüksek bir anne babadır.
Ki şu an toplumda anksiyetesi yüksek olmayan pek az insan <chuckles> kaldı diye düşünüyorum.
Evet, maşallah biz, eee, Türkiye Cumhuriyeti ya hepimizin var, benim de var ama şöyle bir şey var.
Ben bile anksiyete problemim olan Aynen, hepimizin.
Biz bununla başa çıktığımız zaman şimdi, eee, eğer anksiyetemiz olduğunu bilip kendimizi, eee, tabiri caizse anksiyetenin kucağına atıyorsak akabinde panik atak yaşadığımız zaman daha kötü oluyor ama evet, ama şöyle bir şey olabilir.
Hı hı. Çocuğa da bunu geçiriyor.
Evet, bu cinayetler her zaman vardı.
Hı hı. Ne yazık ki.
Şu an medya olduğu için bir şekilde bunlara şahit oluyoruz.
Ki bu iyi bir şey.
Evet, bu kötü bir şeydir ama ben çocuğumun her zaman yedi yirmi dört yanında olamam.
Olamayız.
Ben çocuğuma iyiyi kötüyü anlatacağım.
Katılıyorum.
Bir kere ben çocuğumla öyle bir bağ kurmalıyım ki çocuğum bana bir şeyleri gelip anlatsın. Yani çünkü evet, çocuklarda şöyle bir şey oluyor mesela, tacize uğrayan çocukların yüzde doksanı hayatta söylemezler.
Anlatabilmeli, katılıyorum. Katılıyorum. Hı.
Tacize uğruyor, defalarca uğruyor. Babası tarafından, üvey babası tarafından.
Utanıyor.
Evet, bir sürü vaka görüyoruz, söylemiyor.
Hı hı.
Çünkü niye? Söylersem annem kızar veya sinirlenir.
Hı hı.
Siz çocuğunuza öyle bir şekilde bunları empoze etmeniz sizin gerekiyor ki zaten bizi bizde şu anki en büyük sıkıntı iletişim.
İletişim gene. En başa dönüyor. İletişim.
Yani bunu zaten yoluna koyduktan sonra hiçbir problem kalmaz diye düşünüyorum.
Kesinlikle, kesinlikle.